Kuru soğan nasıl ekilir? Kuru soğan nasıl ede-, elde ederiz? Tohumdan kuru soğanı nasıl yetiştiririz? Başından sonuna kadar tüm aşamalarını size anlatacağım. Yani öncelikle kuru soğan ekmekle alakalı çok değişik videolar izliyorum ya da anlatımlar duyuyorum. İşte iki aşamalı, üç aşamalı falan biraz kafa karıştırıcı bir hale bürünüyor. Öyle bir şey yok yani yapacaklarınız çok basit. Yani iki aşamalı denince akla biraz hani bu yıl ekeceğim, ikinci yıl tekrar ekeceğim, ondan sonra mahsulü alacağım falan gibi şeyler geliyor. İnsanlar ne yapıyor bu sefer? E, bu kadar uzun bir süreç beklenir mi? E, baştan vazgeçiyor vesaire. Ama işin gerçeği iki aşamalı dedikleri olay iki yıl beklemek falan değil. Yani siz altı yedi aylık bir süreç içerisinde kuru soğanınızı elde ediyorsunuz. Hepsini de size detaylı olarak başından sonuna anlatacağım. İlk etapta tabii tohumlarımızı ekiyoruz. Tohumlarımızı ekme kısmı ben yine her zamanki gibi yüzde on karışımlı, çok yumuşak kum kıvamında toprağım, kendim özel toprağım. Siz bu toprağa sahip değilseniz fidelerinizi hazır torfla yetiştirmenizi tavsiye ederim. Riske girmemeniz için. Çünkü kaliteli olmayan katı bir toprakta fideleriniz, e, çimlendiğinde, tohumlarınız çimlendiğinizde, çimlendiğinde yukarıya çıkamayabilirler. Bu da sizin beklediğiniz bir durum değil. İşin başında toprağımızı hazırladık. Saksımıza toprağımızı yerleştiriyoruz. Şöyle ben saksının üzerine bir bir iki santim arası tekrar toprak ekleyebileceğim kadar toprağı ekledim. Bu toprağın üzerine de kuru soğan tohumlarımızı serpiştiriyoruz. Yani ne kadar, mesela bu küçük bir saksı. Buna ben aşağı yukarı otuz kırk tane kuru so-, soğan tohumu serpiştireceğim. Şöyle de ufaktan bir karıştıracağım. İşlem bu kadar basit aslında. Nerede sorun var? Bundan sonraki aşamalarında. Yani bundan sonraki aşamalarında dikkat etmeniz gereken bir aşama var. Ondan sonra zaten her şey kendiliğinden oluyor. Tohumlarımızı toprağımızın üzerine yerleştirdik. Toprağın üzerine bir santimle iki santim arası yine kapatıyoruz tohumların üzerine.
Evet. Buna da can suyumuzu veriyoruz. Birinci aşamayı burada tamamlıyoruz. İkinci aşamayı anlatmak için tabii benim bir süreç geçmesi lazımdı normalde. Bunları çünkü büyüyecekler. Ondan sonra ikinci aşamaya geçecektik. Ama ben ne yaptım? Daha öncesinden şöyle göstereyim. Yaklaşık bunları kırk beş gün önce ektim. kırk gün önce ektim. Bunlar benim kırk gün önce ektiğim kuru soğanlarım. Bir on gün sonra çimlendiler. Bir, bir ayda bu hale gelmelerini bekledim. Şimdi de ikinci aşamaya geçecekler. İşim ikinci aşamada nedir? Benim yöntemim, benim kullandığım yöntem, bunları bir viyole alıyorum. Şu şekilde kökünden çıkarıyorum. Evet, bir bu şekilde de viyole alıyorum ve ekimini yapıyorum. Ekerken dikkat etmeniz gereken, yani benim yapmış olduğum yöntem, şu iki dalın birbirinden ayrılmış olduğu noktaya kadar, yani şurada V olduğu noktaya kadar ekim yapıyorum. Kuru soğan ekimi anlatımlarda çok zor gibi gelse de aslında çoğu sebzeye göre çok gayet kolay ve herkesin de tüketmiş olduğu bir mahsul. Şimdi bundan sonra bir aşama daha kalıyor. Bu da nedir? Videoyu çok uzatmamak için ben sizin için bir üç tane deneme ekimi yaptım. Çok da zamanınızı almak istemiyorum. Şunu da hatta ekeyim, bu dışarıda kalmasın. Evet, deneme ekimlerini size örnek olması açısından yaptım. Bunlar burada bir, bir ay daha kalıyorlar. Bir ay, yani kırk gün aşağı yukarı burada kalıyorlar. kırk gün sonra da ben bunları artık Tamamen yetişecekleri kendi bahçeme alıyorum, tarlama alıyorum, toprağıma alıyorum. Orada ne oluyor? Yaklaşık bir beş ayda orada bekledikten sonra bizim artık kuru baş soğanlarımız bunların şu kök kısmında, dip kısmında ki ben onların da videosunu çekeceğim. Yani hasat ederken de videosunu edip e, çekip sizlerle paylaşacağım. Ama sizin yapmanız gereken işlemler burada bitti. Bunu aldınız. Saksıda tohumlarınızı yeşerttiniz. İkinci aşamada bunları e, fidelerini alıp viyollere ektiniz. Can suyunu verdiniz. Yaklaşık kırk gün sonra da bunları alıyorsunuz. Toprağa artık size baş soğanlarını vereceği yere ekiyorsunuz. İşlem bu kadar basit. Ee, yaklaşık beş ay sürüyor. Yani bütün bu işlem şuradaki bir kaybettiğiniz zaman bir iki ay. Bundan sonrası süreçte bir beş ay sürüyor. Ekmeniz gereken zaman da benim size tavsiyem Mart başında ekin. Mart sonunda ikinci işleme geçin, yani viyole almaya geçin. Üçüncü işleme de bundan kırk gün sonra geçiyoruz. Yaklaşık beş ay sonra, yani toplam yedi ay sonra da kurubaş soğanlarımızı elde etmiş oluyoruz. Yapmanız gereken işlem bu kadar basit. Şimdiden hayırlı hasatlarınız olsun. Bol bol soğanlarınız olsun.